Yoğun bakım hemşireliğinin Türkiye'deki başucu kitabıdır. Tüm teknoloji ve gelişmeleri tek kaynaktan en hızlı ve kalıcı şekilde öğrenmek için en doğru kaynaktır. Sistematik ve şematik yaklaşım öğrenilen bilginin kalıcı olmasını sağlamaktadır. Birçok farklı kaynaktan zor ve pahalı şekilde elde edilebilecek bilgiler, okuyucu için en okuyucu dostu şekilde özetlenmektedir. Yoğun bakım üniteleri kritik ve özel destek tedavileri gerektiren hastaların bakımlarının ve tedavilerinin yapıldığı özel alanlardır. Buralarda yapılan tüm işlemler bir ekip çalışmasını gerektirir. Bu ekip çalışması zincirinin en önemli halkalarından birisi de yoğun bakım hemşireleridir. Son çeyrek asırda teknolojideki olağanüstü gelişmelere paralel olarak yoğun bakım kavramında da büyük değişmeler olmuştur. Bu kitap işte bu ana gerekçenin karşılığını vermenin yanı sıra yoğun bakım hemşireliğinin temel işlev ve bilgilerini hatırlatmak amacıyla yazılmıştır. Bu kapsamda yoğun bakım hastalarındaki sistem yetersizlikleri, yapılması gereken temel ve destek tedavileri, bunlar için gerekli araçlar ve ilaç uygulamaları basit ama sistematik ve şematik olarak kitapta yer almıştır.